Bugünkü katliamını bu Allah'ın lanetli kavmi, bugünkü katliamını bir hafta önce mi hesaplamışlardır? otuz sene önceki çalışma takvimlerinde bu var mıydı?
Ee, hocam aslında yüz yıl önceki bir plan.
Yok, bugünkü filan binayı bombalama, camiyi bombalama.
Yani en az otuz yıl önceki bir e, şey olma ihtimali yüksek tabii.
Ama biz otuz sene sonrasının hesabını yapmaya e, yüksünüyoruz yani.
Evet.
Çok hayali geliyor bize.
Evet, maalesef ona muktedir hiçbir zaman olamadık. Yani bir küresel çapta bir vizyonumuz da yok yani.
Bu siyasette görev alan büyüklerimizin, hoca efendilerimizin, yazar çizerlerimiz, Necip Fazıl gibi rahmetullahi aleyh, yani öğlenden isim verelim de kimse üstüne almasın.
Evet.
Yazar çizerlerimizin bir siyasi toplum veya bir e, sivil toplum çalışması yapan bütün kardeşlerimizin Türküyle, Arabıyla sorunu bu. Planlarımızın Filistinli öğrenciye burs vermek, yardım etmek düzeyinde kalmış olması ama oradan bin çocuğu getirip buralarda teknoloji öğretip geri göndermek gibi bir projeye zor yanaşıyor olmamız. Hep yıkılan enkazı kaldırmak, hep yaralıya tedavi etmek mübarek ve kutsal bir iş. Ama çok küçük bir kademe bu. Asıl vazifemizin yüzde biri bile değil belki. Anlamadığımız sürece böyle devam edecek.